Anlaşıldı diyordu biliyorsun. <laughs> Daha ben bir şey demeden. Daha bir şey ağzımı açmadan tamam anlaşıldı Hüsnü Bey diyordu biliyorsun.
Evet.
Daha ne?
Evet, evet, evet.
Daha neyi konuşuyoruz? Gerçekçi olalım. Onun için bu kadar derin derin sıkıntılar varken, çok ciddi sıkıntılar bakın. Büyüğünden küçüğünden inanılmaz bir sıkıntı, problem, çürüme, paslanma, küflenme hikayeler varken bu toplumda bununla baş edemeyiz.
Evet.
Baş edemeyiz. Şimdi burası Kıbrıs'ta kimse konuşmuyor nedense. Bir geçenlerde Zeynel galiba yanlış hatırlamıyorsam birisini misafir etmişti. Kıbrıs'ta büyük kıyamet kopuyor. Bak büyük kıyamet kopuyor KKTC'de. Şimdi ana vatan yavru vatan. Çünkü kopyalanmış ya.
Hiç, tabii.
Buradaki bütün sorunlar oraya transfer olmuş.
Klonlanmış orası.
Abi akıl almaz. Şimdi KKTC 400 bin nüfuslu bir yer. Tamam mı? 400 bin nüfuslu, resmi rakamları söylüyorum. 400 bin nüfuslu yanlış hatırlamıyorsam 28 tane üniversite var. Hepsi de özel tabii, devlet üniversitesi yok. 400 bin nüfuslu 28 ya da 23 yani ya 20 yani neyse 25 diyelim. Şimdi Türkiye'de abi düşün.
Şu diploma meselesini mi söylüyorsun?
He?
Diploma meselesi.
Evet. Şimdi Türkiye'yi düşün. Türkiye abi 85 milyon 200 üniversite var. Nüfus eğer konuşursan yani hani şu kadar kişiye şu kadar üniversite var ya derler. O zaman şu anda KKTC'de 5000 üniversite olması lazım.
Evet.
Matematiksel olarak.
Evet.
Şimdi bu 25, 24, 23 neyse üniversite özel, hepsi özel. Bir tek üniversite bak hepsi için geçerli diyorlar. Bak hepsi için geçerli diyorlar. Bir aydır bu konuşuluyor. Bir tek üniversite 600 sahte diploma vermiş. Bir tek üniversite.
Of, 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 of.
Kimlere vermiş? Devleti aliyenin en tepesindeki insandan, bakanlardan, genel müdürlerden, başkomiserinden, emniyet müdüründen, master, doktora her şeyi vermişler. Bunlardan birisi de TRT'nin KKTC temsilcisi.
Kıbrıs temsilcisi.
Onunla ilgili bir sürü böyle o Kıbrıs medyasında ne karanlık hikayeler yazılıyor.
Zaten hep merak ediyorduk ya, ulan bu kadar profesör nereden çıktı birdenbire, bu kadar doçent nereden çıktı birdenbire diyorduk ya işte.
Hepsi burada da öyle. Eskiden Azerbaycan'dan da alırlardı.
Üsküp'teki üniversiteyi de unutmayalım.
Sonra Üsküp'teki üniversitelerde aldı.
Üsküp'ü de unutmayalım.
Gördün mü? Şimdi bu böyle bir hikaye varken KKTC'de küçücük bir yerde eğer bir tek üniversite 600 sahte diploma vermişse abi biz neyi konuşuyoruz?
Yani Cumhurbaşkanı'nın diploması olsa ne olur, olmasa ne olur bu saatten sonra, değil mi?
Gördün mü? Gördün mü? Ve bu diplomalar alanlar hepsi üst düzey. Tutuklanıyor, çok kişi tutuklanıyor şu anda. Düşünsene üst düzey. Yani emniyet müdürü, general, atıyorum müdür, bakan. Ya bu nasıl bir rezillik ya? Hani şeyi anladık. Falyalı olayında, Sedat Peker'in açıklamalarında cinayetlerini, bahis meselelerini, kara para meselelerini, kumarhaneleri, ondan sonra uyuşturucu kaçakçılığını, kadın ticaretini.
Evet. Kara para.
Ya KKTC'de Girne'ye git. Sen de gitmişsin. Dünyada yani birçok yere gittik. Ben oradaki lüks arabalar inan bana başka bir yerde görmedim.
Şu tırnak içinde espri oluyorum, yanlış anlamayın.
Evet.
Kıyıtırık Girne'de bile. Abi nasıl arabalar var? Kim kullanıyor biliyor musun? Ezici çoğunluğu. Afrikalılar. O küçücük ülkede abi 18 bin Afrikanın olduğu söyleniyor KKTC'de.
Peki bunlar iş adamı, öğrenci, neci?
Bilmem. Yok geliyor üniversiteye kayıt oluyor. İkamet alması için.
Bir taraftan öğrenci.
Veriyor abi 2000 sterlin, 3000 sterlin öğrenci. İkameti sağlam, her şeysi sağlam. 10 yıl kalır. Ne olacak ki?
Sen de şimdi bu işleri yapanlara bir adres göstermiş oldun. Diplomasızlar. Hadi Kıbrıs'a. <laughs>
Ya adres vereyim abi. Ben isim de vereyim istersen. Yani Kıbrıs'ın her tarafı.
Peki ne kadar para ödeniyor?
Nereye?
Bir diploma kaça geliyor? Bu şeyler var mı? Yani bu mesela Üsküp'teki üniversiteyle ilgili 19 bin lira, 19 bin dolar avro muydu neydi?
Ya kardeşim kara paranın olduğu yer, baba, kara paranın olduğu yerde fiyat sorulmaz. Bu matematiksel bir hesaptır. Kara para nedir? Kara para nedir? Kara para şöyledir. Çok basit bir cümleyle. Sen kazinoya gidiyorsun, kumarhaneye gidiyorsun, affedersin. Kumarhaneye gidiyorsun. Kumarhane sana diyor ki bir kağıt veriyor. Hepsi için geçerli değil. Şimdi bütün kumarhalarını yanlış bir şey söylemeyelim. Kumarhane sana bir kağıt veriyor. Namık geldi, oynadı. 300 bin dolar, 5 milyon dolar kazandı. Sen o karanlık parayı getirdin bir yerden, getirdin para, uyuşturacağın başka bir yerden.
Ha, o
Alıyorsun çantana, zaten sen de para. Alıyorsun o kağıdı da, gazinodan, kumarhaneden aldın, götürüyorsun bankaya. Diyorsun ki ben kazandım bunu. Kumarhaneden kazandım. Al resmi kağıt, al, al.
eskiden Türkiye'de şöyle bir şey vardı. Milli Piyango'da büyük ikramiye kazanana giderlerdi, sat bu bileti derlerdi.
Yani %10'la %20 ile aynı hikaye.
Çek kırdırır gibi.
Aynen işte bu. Aynen bu. Kara para böyle oluyor. Şey hariç, karanlık şekilde girip çıkanlar, botlarla, o uyuşturucular, muz hatırlasana Sedat Peker anlatıyordu ya.
Muz, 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 muz.
Falyalı bundan dolayı öldürüldü. Bugün Falyalı cinayetini yazan, konuşan, bilen var mıdır?
Kimse kaldı mı?
O zaman biz neyi konuşuyoruz yani? Ben onun için bu şeylere kafamı takarım. Böyle bir huyum var yani, unutmam. Onun için biz işin özünü.
Şimdi futbol maçlarını artık çok dikkatle izlemek gerekiyor.
Ne oldu o milyon dolarlar?
Evet.
<laughs> Ne oldu?
Ve çok büyük paralar dönüyor.
Evet.
Yani bu öyle bir bahis mafyası var ki.
Ya lafını kesiyorum. Maça unutma, maça bırak. O hanımefendiye verilen milyon dolarlar nereye gitti?
Evet.
Verenler nerede?
Evet.
O beyefendi, adını hadi vermeyeyim, Fatih Bey, nerede?
Evet.
Nerede bir söyler misin? Ben size soruyorum, nerede?
Şeydeydi, Yunanistan'daydı.
Peki onunla ilgili bir haber var mı? Sonuçta bu camianın, futbol şeyinin hani gördün mü?
Zaten onunla ilgili burada da konuşulmuyor artık.
Gördün mü? Çünkü o konuşulmaz. O konuşulduğu zaman insanlar bir şeyi sorgular.
Evet.
Bu gayet doğal. Ben şimdi her gün Hüsnü, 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 Hüsnü desem haklı olarak bizi izleyen insanlar diyecekler ki dur bir takip edelim bunu falan gibi.
E canım şimdi mesela insanlar da güzellik salonu dendiği zaman hemen aa acaba falan demeye başlıyor.
Tabi.
Yani hepsi demin az önce sen söyledin değil ama şimdi işte bir taraftan böyle bir şey başlayınca o herkesin kafasına böyle bir kuşku geliyor.
Herhalde ya o öyle olmaz hiçbir şey. Doğalı da bu. Şimdi düşünsene KKTC'de buradan Türkiye'den giden binlerce, on binlerce rakamlar, çünkü 80 bin diyorlar öğrenci var, öyle diyorlar. Bazıları 45 diyor, bazıları 50 bin diyor. Bir sürü Türk vatandaşının çocukları var. Oğlan ya da kız. Şimdi düşünsene buradaki çocuklar, ailelerin tedirginliğini. Şöyle bir haber okuyor. KKT ya da bizi izliyor şu anda. KKTC'de işte uyuşturucu bilmem ne oldu. Haklı olarak yani kendi çocuğunu düşünecek ya kız ya da oğlan. Ya da kadın ticareti bilmem yapanlar yakalandı. Ya da işte sahte diploma, yani üniversitede senin çocuğun okuyor şu anda üniversitede. Ya sahte vermişlerse diplomayı, sen geleceksin o sahte. Üstelik de hepsi YÖK'e bağlı. İşin komik tarafı da o.
Yani denklik diye bir sorunu yok.
Evet, çünkü YÖK'e bağlı.
Yani denklik veriyor yok.
Evet, YÖK'e bağlı çünkü oradaki bütün tamam da o diplomaların şu anda Batı'da, Avrupa'da karşılığı sıfır.
Tabii. Geçerli diploma oluyor.
Rezil oldu yani o üniversiteler. Kaçta kaçı sahtekar onu bilemem. Belki bir tanesidir. Belki 5 tanesidir.
Fakat eskiden bu kadar değildi. Kıbrıs'taki üniversiteler
Abi çünkü örtbas ediliyordu. Ben 25 yıldır vardı.
hep var mıydı yoksa sonradan dejenere mi oldu?
Hayır vardı. Yani biz duyuyorduk. Konuşuyorduk da oradaki gazeteci arkadaşlarla. Hatta ben rahmetli Denktaş'la, Rauf Denktaş'la bana benzer bir konuyu konuştuğumu hatırlıyorum. 2002-3 falan olması lazım. Yani hepsini biliyoruz. Ben işte eski Başbakan Ferdi Soyer'le konuşuyordum. Cumhurbaşkanı Talat'la konuşuyordum. Yani bunlar konuşuluyordu, öyle şey değildi. Ama ilk defa üstüne de medya gitti, patladı.
Evet.
Çünkü aralarında eski bakan var. Dışişleri Bakanı Turgay bilmem ne. İşte demin konuştuk TRT'nin Ankara, o Türk vatandaşı zaten aynı zamanda buradan giden arkadaş.
Yani
Düşünsene, komiserler, genel müdürler, büyük büyük adamlar.
ne diyeceksin?
Yani normal diploma olsa sorun değil. Master ve doktora da.
Alınıyor biliyor rahatlıkla.
Aa, düşünsene. Varsa bir ihtiyacın götüreyim seni oradan dalalım sana bir doktora. <laughs> Ya bu nasıl rezillik ya? Yemin ediyorum ya. Ben orada ders verecektim de onu biliyordum. Yani bunları bilirim yani.
Yemin ediyorum. Söyleyecek laf bulamıyorum.
Bulamazsın.
Söylersem kötü bir şey söyleyeceğim. Ağzımdan şey çıkacak.
Aynen zor tutuyoruz kendimizi.
Yani
Zor tutuyoruz kendimizi ya, ne diyorsun?
tefessüh etmiş derler ya eskiler.
Tefessüh çürüme işte.
İşte, heh.
<laughs> Karşılığı çürüme. <laughs> Aynen. Tefessüh bu işte. Şeyi kalmadı. Dibindeyiz yani. Dibindeyiz yani. Tefessühün <laughs> dibindeyiz.
Bak Murat Muratoğlu'nun şeyi hazır mı arkadaşlar? Murat Ankara'ya gidiyor trenle. Ankara hızı Yüksek hızlı tren garında iniyor. Bir şey dikkatini çekiyor. Biliyorsun Mehmet Cengiz'in falan bulunduğu bir konsorsiyum, Yap İşlet Devret o gar binasını yapmışlardı. Geçen hafta bir Ankara'daki yağmurda akmış. Akmış, o kadar önemli, o kadar değerli binalar yapıldı.
İşte havalanda da aktı ya.
Ve Yap İşlet Devret üzerine o gardan çıkarken Murat bir bant yapmış. Ben de kullanabilir miyiz dedim. Kullanın abi dedi. Onu istersen bir izleyelim. Bak çok ilginç gözlemleri var Murat'ın orada.
Gördüm gördüm. Ben gördüm onu.
Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı. Buranın özelliği 2016 yılında Yapı İşlet Devret olarak Limak Cengiz Kolin ortaklığına yaptırıldı. Ve ilk yıl için 2 milyon yolcu, sonraki yıllar için yavaş yavaş artan şekilde 5 milyon 8